Sen çocuk, göçmen kuşların kanadından hüzün yağıyorken uçmayı unutmuş yüreğine, gözyaşlarını sicim yapıp kan kırmızıya boyadın mı? Ters akan nehirlerin kaynayan sularında yüzdürdün mü anadan üryan düşlerini? Bir tren düdüğünün ardına takıp binlerce kilometre öteye gönderdin mi yarım yamalak, utangaç öpüşlerini? Çöp gibi atabildin mi içine dökülen sevgi kırıntılarından arda kalanları? Hiç tökezlemeden aşabildin mi dağları? Sarabildin mi denizin dibindeki yosunlara, yıldızlara astığın bilinmez yarınlarını? Kırık kanatlarının acısını yaşarken diplerde neden doğduğunu sordun mu içindeki ihtiyara? Sen çocuk, hayatının baharında mutsuzluğun kışını yaşarken, elinden alınırken hoyratça gençliğin ve sarhoş bir gecenin yarısında söylediklerin önüne konmuşken en sevdiğin yemek gibi, yaşadın mı zehir dolu karanlıkları? Yırtmak isterken anlaşılmazlığını dipsiz ruhlara düştü mü ruhun? Kavga ettin mi kendinle? Sevmeyi öğrendin mi? Sevilmeyi tatmadan. Ah be çocuk, ah be çocuk! Yatsaydın dizlerime, okşarken saçlarını öpseydim yanaklarından. Sana çocukluğunu geri verseydim. Misket oynasaydın çiçekli bahçelerde, yine tırmansaydın erik ağacının dallarına. Yeni baştan yaşasaydın gençliğini. Beyaz düşler, pembe hayaller kursaydın bölünmeyen uykularında. Ah be çocuk, ah be çocuk! Uyutup seni göğsümde silseydim gözlerindeki hüznü. Barış çiçekleri hediye etseydim ve masallar söyleseydim. Mutlu yarınlara süzülen vakitlere.
Ah be çocuk, ah be çocuk. Seni sana emanet ediyorum. Yorgun gözlerinden öperim çocuk. Ve öperim yorgun yüreğinden. Öperim çocuk.